Çoban çantası otu Capsella bursa pastoris. Çoban çantası otu doğada yabani olarak yetişen ve turpgiller familyasına ait şifalı bir bitkidir. İnce bir sap üzerine karşılıklı dizilmiş kalp şeklinde meyveleri ve beyaz renkli çiçekleriyle tanınır. Yılda 4-5 defa çiçeklenir ve meyve verir. Çoban çantası otunun yaprak ve meyveleri şifalı özellik gösterir. İçeriğinde bulunan saponin ve peptit gibi maddelerden dolayı kan pıhtılaştırıcı, dolayısıyla kanama durdurucu özelliği vardır. Toplanan bitki yaprak ve meyveleri gölgede kurutulduktan sonra şifalı çayı yapılır. Bir yemek kaşığı kurutulmuş ot, bir bardak suda 10 dakika bekletilerek demlenmesi sağlanır ve hazırlanan çay günde 2 bardak içilebilir. Çoban çantası otunun insan sağlığı açısından çok önemli faydaları bulunmaktadır. Kadınlarda meydana gelen adet kanamalarının durdurulmasında ve azalmasında bu bitkinin faydası oldukça fazladır. Regl döneminde stresin azalmasında da etkilidir. Düzensiz adet kanamalarının düzenlenmesinde de etkili olmaktadır. Özellikle çok kanamalı adet kanamalarında kanamayı müthiş derecede azaltmaktadır. Vücutta meydana gelen iltihaba karşı oldukça faydalıdır. İltihap dağıtıcı özelliğine sahip bu bitki vücudu bütün iltihaplardan temizlemektedir. Saponin ve peptit içeriğinden dolayı kanı pıhtılaştırır, kanamaları durdurur ve bilhassa burun kanamalarının durdurulmasında oldukça etkilidir. Kalbe faydalı bir bitkidir ve kalbin düzenli çalışmasında etkilidir. Bağırsakta oluşan hemoroid ve benzeri oluşumlara karşı da fayda sağlandığı bilinmektedir.